Akkoza stüdyolarından herkese merhabalar. Ben Meliha Selenoğlu. Bugün 6 Haziran Pazartesi 2022. Herkese iyi bir hafta geçirmesini diliyorum. Günün öne çıkan haberleriyle birlikteyiz. İlk haberimiz Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Mersinden Kadın Kooperatifi'nin ilk örnek köy projesi olan Darısekisi Örnek Köy Projesi kapsamında kurulan Yörük Köyü, Fox TV'de Çalar Saat programının sunucusu ve gazeteci İsmail Küçükkaya'yı ağırladı. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Abi bir şey diyeceğim. Gözleriniz Atatürk gözleri gibi.
Senin gözün de Atatürk gözü.
Ay sağ olun. <laughs>
Sen de sağ ol.
Duydum ki
Ben Atatürk'ü çok severim. Atatürk yıkılmadığı için çok teşekkür ederim. Arkasında durmanızı istiyorum.
hep duruyoruz. Sinem sen ne kadar güzelsin. Dur. Bizi bir çeker misiniz ya bir dakika. Bak bir dakika şu abiye bakın. Oo, esas buraya geleceğiz. Nasılsınız? Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Vay. Evet.
Bunu buraya saklıyorum ben.
Sağ ol.
Bunu da arabana at.
Bunu arabama.
Nazar değmesin sana.
Tamam. Tamam. Bana bakıyorlar burada. Baksana ya. Abi şuna baksana ya. Direkt kan yapıyor. Nefis nefis.
Erikten de alalım. Muhtarım resmimizi bir çeker misin? Sen sonra bana atarsın.
Ben çekeyim. Elif anne.
Efendim.
Yörük kültürü var burada değil mi?
Yörük kültürü var. Bu yörük kültürü. Babaannemden, annemden bize kalan bir şey. Dokuma. Dokuma.
Meral Hanım. Şimdi biz Darısekisi köyündeyiz. Örnek bir köy. Öbür tarafta bir çok güzel.
Böyle hakikaten çok hoş bir yer olmuş. Bu tarafta da kadınlar üretim yapıyorlar. Siz Kadınlar Kooperatifi olarak destek veriyorsunuz değil mi? Bunu bir anlatır mısınız bize burayı? Nedir?
Evet, burası Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersin'den Kadın Kooperatifi işbirliğiyle yapılmış bir yer. Mersin Büyükşehir Belediyesi buradanın atölyelerine ve üretim alanlarını oluşturdu. Aslında Darısekisi lokasyon olarak diğer yayla yolu güzergahında olması ve insanların da buraya gelmesi kolay bir yer olmasından dolayı avantajlı bir yerdi. Şimdi burada hem yöresel el işlerinin gelişmesi ve gelecek nesillere aktarılması için kurslar başlatıyoruz. Darısekisi'ne merkez olması çevre köylerin de kadınlarının faydalanması, halkının faydalanması sağlayacak.
Bir çeşit pilot uygulama gibi mi oldu?
Pilot uygulama gibi.
Ha, buradan yayılacak bu.
Evet.
Peki kadınlar nasıl üretime dahil oluyor burada?
Şimdi burası yeni başladı. Örneğin demin konuştuğumuz Gözne'den Hacer Hocam bu kursu burada verecek. Sonra biz bunu kooperatif olarak inovatif ürünler haline çevirip onlara kılavuzluk yapacağız. Yani üretimin artması konusunda destek vereceğiz.
Ürünlerin satılması konusunda bir şey yapabiliyor muyuz?
Destek veriyoruz. Hem burada sabit standlar olacak.
Orada da veriyorsunuz. Ha.
Aslında cazibe merkezi olması buradaki yapılan etkinliklerle hem şehir içinde ve şehir dışında insanlar buraya gelecek. Bu aktiviteler bir çekim noktası olacak. Kadınlarımız da ürünlerini değerlendirecek.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi, öğrencilerin ve ailelerin sınav heyecanına ortak oldu. Okul önlerinde stand kuran Büyükşehir ekipleri, sınava giren öğrencilere ve sınav esnasında çocuklarını bekleyen ailelere su ikram etti. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığımıza bağlı Eğitim Hizmetleri Şube Müdürlüğü olarak bugün tüm ilçelerimizde belirlediğimiz okullarda LGS sınavına girecek olan öğrencilerimize ve velilerimize su ikramında bulunuyoruz. Bizler de bugün velilerimizle beraber aynı heyecanı yaşıyoruz. Çünkü bir yıldır 7 ilçemizde, 9 farklı eğitim kurumumuzda 573 öğrencimizle bugünkü sınava hazırlandık. Bir yıl iyi bir süreç yaşadığımızı düşünüyoruz. Öğrencilerimizi hem duysal alandan hem bilişsel alanda sınavlara hazırladık. Sınavdan sonra da umut ettiğimiz güzel başarıyı elde edeceğimize inanıyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi, kent genelinde ihtiyacı olan her vatandaşın engelleri aşmasını sağlıyor. Büyükşehir Belediyesi ekipleri Akdeniz ilçesi Güneş Mahallesi'nde yaşayan 70 yaşındaki Halil İbrahim Şimşek'i ayağa kaldırdı. Düşme sonucu belinde kırık oluşması dolayısıyla yatağa bağımlı hale gelen ve kemoterapi nedeniyle kasları gitgide güçsüzleşen Şimşek, Büyükşehir'in fizyoterapistleri sayesinde artık yürüyebiliyor. Şimdi o haberleri izleyelim.
Merhabalar. Mersin Büyükşehir Belediyesi Evde Sağlık Hizmetlerinden geliyoruz. Başkanımız Vahap Seçer'in selamlarını getirdik.
Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba Halil amca.
Merhaba, hoş geldin hocam.
Nasılsın? Hoş bulduk. Ne yaptın? Nasılsın?
İyiyim, sağ ol hocam, teşekkür.
Halil amcacığım, şimdi sana bir akım vereceğim. Onu hissettiğinde bana söyleyeceksin, tamam mı? Aferin. Al bakalım. Güzel, yavaş, acele etmeden, güzel, sakin sakin. Harikasın. Alt ekstremiteye hem üst ekstremiteye yönelik egzersizler yaptık. Daha sonra yavaş yavaş ayakta durma dengesi çalıştık. Bağımsız dengeyi elde edince walker'la ev içinde yürümeye yönelik egzersizlerde bulunduk. Düzenli yürüyüşler yaptık. Yürüme esnasında yine denge koordinasyon egzersizleriyle onları taçlandırdık. Daha sonrasında walker'da bıraktık ve tamamen bağımsız bir şekilde yürümeye, kendi ihtiyaçlarını gidermeye başladı. Halil amcaya biz ilk tedaviye başladığımızda yataktan kalkamadığı için hem sondası vardı, hem tuvalete gidemiyordu, kendi ihtiyaçlarını gideremiyordu, yatak içinde oturamıyordu.
Dolayısıyla biz şimdi hem ev içinde hem ev dışında onu kendi hayatında bağımsız hale getirdik. Yine Mersin Büyükşehir Belediye'mizin Sağlık Hizmetleri Dairesi'ne bağlı diğer hizmetlerden de faydalandı Halil amca. Kontrolleri için hastaneye gitmesi gerektiğinde nakil ambulansımıza müracaat ederek onun naklini gerçekleştirdik. İşte sonda değişimi hizmeti ya da iğneleri olduğunda yine evde sağlık birimimize bağlı hemşire ekiplerimizden destek sağladık. Bu sayede şimdi Halil amcamızı gayet iyi bir duruma getirdik. Eğer bu durumda olan vatandaşlarımız varsa 185'ten bize müracaat edebilir. En hızlı şekilde geri dönüş sağlayıp kendi bağımsızlıklarına kavuşturuyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Teşekkürler.
Bir senedir fazla yatalağım. 90 derece raporum var. İşte sağ olsun belediye başkanı sayesinde bu şeye geldim, bu duruma geldim. Allah ondan bin kat razı olsun. Bir de hocama da teşekkür ettim. Şimdi çok iyiyim. Yürüyemiyorum, yataklaktım. Şimdi yürümeye başladım. Bayramda memlekete gittim, gezebildim. Şimdi her ihtiyacımı görüyorum.
Komple yatağa bağlıydı. Hiçbir ihtiyacını karşılayamıyordu. Biz karşılıyorduk. Hiç hareket edemiyordu. Önce ayaklarından, bacaklarından başlayarak tedaviye cihazlar bağlandı. Tedaviye başladık. Hareketlerle bir süre sonra bacaklarını hareket ettirmeye başladı. Şimdi daha iyi durumdayız. Kendi ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Bize ihtiyacı yok çok şükür. Yürüyebiliyor, ayağa kalktı. Sağ olsun Başkanımız Vahap Seçer'e teşekkür ediyoruz.
Tarsus Belediye Başkanımız Sayın Haluk Bozdağ'ın değerli abisi İshak Bozdağ'ın binlerce vatandaşın katılımı ile son yolculuğuna uğurlandı. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Tarım ve hayvancılık destekleri aralıksız sürüyor. Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi, Mersin genelinde buğday üretimini yaygınlaştırmak, yaşanan iklim değişikliği sebebiyle kuraklığa dayanıklı ve birim alandan daha fazla verim alınabilecek ekmeklik buğday tohumu çeşidini vatandaşlarına ulaştırmak amacıyla buğday çeşitlerinin yaygınlaştırılması ve dağıtımı projesini hayata geçirdi. Proje kapsamında üreticilerin tohum girdi maliyetleri Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanıyor. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Haber niteliği taşıyan görüntülerinizi WhatsApp ihbar hattımıza gönderebilirsiniz. WhatsApp ihbar hattımız 0544 285 93 93 0544 285 93 93. Bugünün hava durumu parçalı bulutlu, en yüksek 29 derece, en düşük 20 derecedir. Kendinize iyi bakın, esen kalın.